İyi akşamlar dostlar. 27 Aralık 2023 6'yı 39 geçe Kamu Aydınlatma Platformu'na CV Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Özet bilgi zaten burada yeni iş ilişkisi hakkında diye söylüyor. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna da basarsanız çok memnun olurum diyeyim arkadaşlar. Şimdi müşterinin ismi 4M Enerji ve Teknoloji Anonim Şirketi arkadaşlar. Yeni varsa iş ilişkisinin başlamasının öngörüldüğü tarih 28 Aralık 2023. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi 2023 yılının ilk 9 aylık hasılatının oranla yaklaşık %2 olumlu etki olarak karşımıza çıkıyor. Baktığımız zaman şirketimizle müşterimiz 4M Enerji ve Teknoloji Anonim Şirketi arasında arazi tipi güneş enerjisi santrali kurulumu gerçekleştirmek amacıyla KDV hariç 3 milyon 371 bin Amerikan doları. Bu da arkadaşlar sözleşmenin imza tarihi itibariyle 98 milyon 998 milyon 896 bin 375 lira 40 TL .40 kuruştur arkadaşlar. Bir sözleşme imzaladık. Sözleşme kapsamında söz konusu projenin 2024 yılı ikinci çeyreğin sonuna kadar tamamlanması planlanmaktadır diyor. Yani Haziran'a kadar bitireceğiz diyor 2024'ün. Hayırlısı olsun diyelim. Kamuoyunun bilgisine sunarız demiş. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Nokta daha yorum yaparsanız çok çok memnun olurum. İyi akşamlar.